Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için tarot okuması yapacağım. Bakalım güncel enerjilerde siz sevgili boğaları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Evet sevgili boğalar, niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. En doğru rehberliği almayı niyet ediyorum. Boğa burçları neler bekliyor? Kılıç onlusu, tılsım ikilisi, değnek şövalyesi, Azize ve kılıç üçlüsü. Şimdi sevgili boğalar, buraya bir kart daha çekelim. Detaylı yorumlayalım. İki kart geldi hatta. Kupa kralı ve kupa şövalyesi. Bakın, duygusal hayatınıza dair yaşadığınız bir hayal kırıklığı veya yaşayacağınız bir hayal kırıklığı var. Bu üçüncü kişiler veya üçüncü durumlardan olabilir. Bunu zaten bir süredir şüphelenmişsiniz. Bakın ay yönetiyor Azize kartını. Yani şüpheleriniz arkadaşlar, okumanız üzerine zil çaldı. Beklediğiniz bir haber geliyor. Şimdi Kupa Şövalyesi ve Kupa Kralı diyor ki bizlere, duygusal hayatınıza dair yaşadığınız ya da yaşayacağınız bir hayal kırıklığı neticesinde ikilemde kalacaksınız. Devamı tamam mı? Tekrardan güvenebilir miyim? Yoksa tamamen bitirmeli miyim? Çünkü bu duyduğum, bu ortaya çıkan giz ya da sır, her neyse bu durum beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Yaralandım. Bakın, hayal kırıklıklarınız, pişmanlıklarınız. Belki de bu kişiye ikinci defa şans verdiniz. Aynı hüsrana uğrattı sizi. Ama değnek şövalyesi diyor ki bakın bu kişi kararlı bir şekilde size gelecek. Ve kupa şövalyemiz, kupa kralımız da var burada. Yani benim sana karşı duygularım yoğun. Evet, hata yaptım, bunun farkındayım. Ama bunu düzeltmek için mücadele edeceğim, savaşacağım. Beklemek yerine ben mücadele edeceğim diyen bir enerji var burada karşı taraf için. Ve kupa kralı arkadaşlar. Yani bu kişi aslında duygularında net. Ama bir anlık heves ya da üçüncü durumlar, üçüncü kişiler ya da bir şey sizden saklamak da olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Olasılıklar üzerinden söylüyorum. Bu kişi sizden vazgeçmeyecek. Peki sizin nasıl bir cevabınız olacak? Yani bu kişi kendini bir şekilde savunmaya geçecek. Siz ne düşüneceksiniz? İkilemleriniz var. Bitirme ya da devam etme ile ilgili.
Çok çaresizim, çok öfkeliyim, ne yapacağımı, nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum. Aramızda artık bir engel oluştu. Ne kadar sana karşı duygularım olsa da bunu aşıp aşmayacağıma dair emin değilim. Burada bir kararsızlığınız devam edecek arkadaşlar bu durumla ilgili. Peki. Bakalım başka boğa burçları neler bekliyor. Joker kartı, kupa altılısı, değnek kraliçesi, değnek onlusu ve kupa beşlisi. Şimdi sevgili boğalar, burada uzun zamandır tanıdığınız bir kişiden duyacağınız bir laf, göreceğiniz bir davranış sizi biraz böyle hayal kırıklığına uğratabilir. Hani sanki ben bu kişini hiç mi tanıdım, tanımadım, hiç mi gerçek yüzünü görmedim bu zamana kadar diye böyle bir düşünme süreci içerisine girebilirsiniz. Ama Joker kartı diyor ki bu kişi sizin ayağınıza gelecek. Pişman olduğunu söyleyecek. Çünkü burada bir pişmanlık enerjisi de var. Ama arkadaşlar burada bir bitirme kararı alacaksınız. Yani sanki bu kişiden böyle kurtulmak ya da bu kişiyle aranızda mesafe koymak, tamamen dostluğunuzu bitirmek, böyle bir rahatlama gelecek size. Çünkü bu kişinin davranışlarından, sözlerinden, enerjisinden böyle artık kendinizi böyle nasıl söylesem size kötü hissetmeye başlamışsınız. Sanki yanımda olduğunda ya da ben ona bir şey söylediğimde enerjim gidiyor. Ya da ona güzel bir şeyimi anlattığımda işim ters gidiyor. Bana karşı samimi değil. Temiz bir niyet içerisinde değil. Yani onunla böyle bir tamamen bitirme dostluğunuzu, arkadaşlığınızı ya da böyle bir mesafe koyma kararı alabilirsiniz. Çünkü buradan böyle bir sıfırdan başlama enerjisi var. Bir kart daha çekelim. Kılıçası. Netim, kararlıyım, bitireceğim diyen bir enerji var burada. Peki. Boğa burçlarını parasal kapılarda, iş, kariyerde neler bekliyor? Adalet kartı, denge kartı, tılsım dokuzlusu, tılsım beşlisi ve şeytan kartı. Bir kart daha çekelim şuraya ve tılsım yedilisi. Şimdi sevgili boğalar, burada aniden işten çıkarılmış olabilirsiniz. Bir kişi size haksızlık yapmış olabilir, iftira atmış olabilir. Haksız yere böyle bir işten çıkarılma, aniden kendinizi bir maddi sıkıntı içerisinde ya da çaresizlik içerisinde bulacak olabilirsiniz ya da bulmuş da olabilirsiniz. Çünkü bu dönemde hala bunun etkisi devam ediyor. Tılsımlar uzun süreleri ifade ederler arkadaşlar. Böyle hala etkisini yaşadığınız bir Durum olabilir bu. Ve şu anda bir bekleyiş içerisindesiniz. Sanki bir hukuksal süreç içerisine girdiniz. Hani hakkımı almak istiyorum. Hakkımı aldığımda borçlarımı ödeyeceğim. Bir nebze de olsa rahatlayacağım. Bu engelden, bu korkudan, endişeden, bu huzursuzluktan kurtulacağım. O içsel huzurumu yakalayacağım dediğiniz bir enerji var burada. Peki burada adalet kartıyla beraber bir hukuksal sürecin aslında bitmesi de var. Bir kart daha çekelim oraya. Değnek ikilisi. Beklediğiniz haber geliyor arkadaşlar. Mahkeme bakın sonuçlanıyor. Ve kılıç kralı. Biraz soğuk enerjilerde olsanız da sanki kazanmayacak mısınız gibi, sanki hakkınızı alamayacak mısınız gibi. Ama kartımız diyor ki geç de olsa hakkınızı alacaksınız. Tılsım şövalyesi arkadaşlar. Geciken bir hak edişin alınmasıdır. Tekrar söylüyorum. Biraz soğuk enerjilerdesiniz. Uzamış bir durum. Zor durumdasınız maddi olarak. Belki uzun zamandır işsizlik süreci içerisinde de olabilirsiniz. Bu yüzden maddi kaynakların tükenmesi durumu da olabilir. Ama tam böyle çaresiz olduğunuz anda geliyor arkadaşlar o nasip. Hakkınız olanı geç de olsa alacaksınız. Genel enerjilere niyeten 3 kart çekmek istiyorum. Tılsım Prensi, Tılsım Altılısı ve Kılıç Beşlisi. Şimdi arkadaşlar bu dönemde hem maddi hem manevi alanda böyle bir denge kurma durumu var. Yani sanki yapmak istediğiniz, askıya almak istediğiniz iş kurma, yatırım yapma, bir mal mülk almak verme gibi durum, yani alma ve satma gibi durum arkadaşlar. Bunlarla ilgili böyle bir süreç sizleri bekliyor. Ama burada kılıç beşlisi diyor ki bizlere temkinli olun diyor. Yani böyle bir mal satmak istiyorsanız veya bir mal almak istiyorsanız ilk çıkan fırsatı hemen hani almak yerine araştırın, soruşturun. Gerçekten böyle bir kandırılma olayı var burada, bir enerjisi var burada. Kandırma enerjisi var. Peki bir kart daha çekelim. Ve kupası. Arkadaşlar beklediğiniz bir fırsat geliyor. Ve bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir proje, bir iş olabilir. Burada kendi potansiyelinizi, kendi yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz bir fırsatınız var. Evet sevgili boğalar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.